Hadi başlayalım. Sıcak hava mı daha yoğundu, soğuk hava mı?
Soğuk. Sıcak.
Çok güzel. Bakın.
Soğuk hava. Soğuk havada çünkü böyle duruyoruz.
Arkadaşlar. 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 Evet lütfen. Önce bir düşünün. Bakın ben size hareket ettim değil mi? Sıcak, soğuk.
Soğuk.
Değil mi? Soğukta nasılız? Yoğunuz. Sıcakta az yoğun. Hemen yazalım arkadaşlar. Sıcakta yoğunluk az, soğukta yoğunluk fazla.
Nasıl?
İkinci soruma geçiyorum arkadaşlar.
Sorun hocam.
Yoğunluğu az olan madde aşağı mı hareket eder, yukarı mı?
Aşağı! Aşağı!
Yoğunluk.
Yukarı. Yoğunluğu az olan sıcak yukarı doğru.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aşağı.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Sakin olun. Bir nefes alın.
Hocam aşağı.
Bir nefes al. Nefes al, çok güzel. Peki şimdi tekrardan soruyorum. Bu sefer yoğunluğu bir köşeye koydum arkadaşlar. Bakın demek ki aklında değilmiş Bedirhan. Bak.
Hocam aşağı değil mi?
Balona nefesimle üflediğimde nereye gidiyor?
Aşağıya.
Aşağı. Yoğunluğu fazla olduğu için. Helyum gazı koyduğumda
Hocam ben aşağı dedim zaten.
Tamam da ben yoğunluğu az olanı soruyorum.
He hocam ben fazla dedim.
Bak işte dinlemiyor, dinlemeden cevap vermeyin. Arkadaşlar evet sıcak hava balonu ne oluyor? Yoğunluğu azaldığı için nereye gidiyor?
Yukarı.
Yukarı. Hemen nefesimizle helyumla şişirdiğimiz balonları düşünün. Sıcak hava balonu örneğini düşünün. Tamam mı arkadaşlar? O zaman burada yoğunluk azsa nereye doğru hareket edecek?
Yukarı.
Yukarı. Yoğunluk fazlaysa aşağı.
Aşağı.
Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Yoğunluk az olan yerde yukarı doğru hava varsa nasıl hava hareketi görülür?
Yüksek hava.
Yükseltici hava hareketi.
Yükseltici hava hareketi.
Güzel. Aşağı doğruysa
Aşağı.
Alçaltıcı hava hareketleri.
şimdi diğer soruma geçiyorum. Eğer hava üstüme üstüme geliyorsa, alçalıyorsa üzerimde bunun etkisi çok güzel.
Basınç.
Basıncı nasıldır? Aferin kızım, süpersin. O zaman burada nasıl basınç oluşur?
Yüksek.
Peki hava üstüme üstüme gelmiyorsa, yukarı doğru gidiyorsa ben nasıl hissederim?
Alçak basınç.
Alçak basınç. O zaman sıcak yerlerde nasıl basınç oluşur?
Alçak.
Alçak basınç. Devam ediyorum arkadaşlar. Hava sıcaksa buharlaşma fazla mı olur, az mı?
Fazla.
Fazla. O zaman burada nem fazla olur değil mi arkadaşlar?
Fazla. Evet.
Peki burada nem nasıl olur arkadaşlar?
Az.
Az. Devam ettim arkadaşlar. Bütün hava olaylarının temel nedenlerinden biri neydi?
Hava, hava, ne?
Nem. Nem. Evet. Dikkat edin. İlk başta hava ama havanın içindeki su buharı değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla nem varsa hava olayı nedir?
Fazla.
Fazla. Nem yoksa hava olayı nedir arkadaşlar? Az. Az. Şimdi rüzgara geliyorum arkadaşlar. Burada hava alçalıyor, burada hava yükseliyor. Burada havasız kalmaması için yatay yönlü bir hareket oluyordu. Buna ne diyordu?
Rüzgar.
Rüzgar. Rüzgarı nasıl tanımlarım? Soğuk yerden sıcak yere desem olur mu?
Evet olur.
Olur. Yüksek basınçtan alçak basınca desem?
Olur.
Olur.
Yoğunluğu fazla olan yerden az olan yere?
Doğru.
Evet.
Alçaltıcı hava hareketleri olan yerden yükseltici hava hareketleri olan yere?
Evet.
Evet.
Nemin az olduğu ve hava olaylarının az olduğu yerden nemin fazla ve hava olaylarının fazla olduğu yere doğru desem?
Evet.
Evet.
Çok güzel. Peki bir soru daha soracağım arkadaşlar. Şimdi burada nasıl bir hava var arkadaşlar?
Sıcak.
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 Rüzgar buranın neresine doğru esiyor arkadaşlar?
Üstün.
İçine doğru. Bakın merkezine doğru. Soğuk havada, yüksek basınç alanlarında rüzgar nereye doğru eser arkadaşlar? Dışına doğru. Dikkat edin. Eğer size yüksek basınç ya da alçak basınç alanları verirse nereden nereye doğru olduğunu bilmek zorundasınız. Yüksek basınç dışarı iter, alçak basınç içeri çeker.
İçeri.
Tamam? Bu kadar basit. Evet, sorusu olan var mı? Anlamadığı bir şey olan var mı arkadaşlar? İyi miyiz?
İyi.
Bilmiyorum. Ama burası önemliydi. Burayı hatırlıyor musunuz?
Hocam az önce işlediğiniz yerler.
Evet, az önce işlediğimiz yerleri alçak basınç alanının özellikleri nelerdir? Yüksek basınç alanının özellikleri nelerdir? Budur. Aslında bu tablo budur arkadaşlar. Bakın alçak basınç alanı sıcaktır. Sıcaksa nem fazladır. Alçak basınç alanında işte hava sıcaksa hava nereye doğru hareket eder? Yukarı. Yoğunluk nedir? Azdır. Hava olayı çok mu görülür? Evet. Bu şekilde ne yapmanız lazım? Kodlamanız lazım. Rüzgar nereye doğru hareket eder arkadaşlar? Merkeze hareket eder. Alçak ne yapar? Çeker. Yüksek ne yapar?
İter.
İter. Tamam mı arkadaşlar? Aslında az önce öğrendiklerimizi nasıl vermişler? Ezberleyeceğimiz bir tablo şeklinde vermişler. Ama biz bunun artık mantığını biliyoruz. Hadi bir tekrar yapalım arkadaşlar.
Yes.
Hocam bir mevsimlerden sorar mısınız?
Yok, mevsimlerden değil de arkadaşlar. Şeyden soracağım. Yani bu son öğrendiğimiz rüzgardan soracağım. Eğer bir hava sıcaksa o havanın yoğunluğu az mıdır fazla mıdır?
Az. Hocam
Yoğunluk az ise, şöyle yazarak ilerleyelim arkadaşlar. Hava sıcak, sıcaksa yoğunluk nedir?
Azdır.
Azsa hava nereye hareket eder?
Yukarı.
Yukarı. Yukarı hareket ederse nasıl hava harekettir?
Yükseltici hava hareketi.
Yükseltici hava hareketi. Yükseltici hava hareketi varsa üzerime basınç çok mudur az mıdır?
Azdır.
O zaman burada nasıl basınç var?
Alçak basınç.
Alçak basınç var. Peki arkadaşlar, alçak basınç alanı rüzgarı merkeze doğru çeker mi, iter mi?
İter. Çeker.
Çeker, çeker, çeker.
Alçak çeker.
Sıcak çeker.
Çünkü nereye doğru eser rüzgar? Sıcağa doğru.
Sıcağa doğru, soğuk.
Bak ezber yapma Bedirhan. Ezber yapmadan. Sıcak rüzgarı ne yapar? Çeker. Çünkü soğuktan nereye doğru eser rüzgar? Sıcağa doğru.
Sıcağa doğru.
O zaman arkadaşlar rüzgar nereye doğru? Merkeze.
Yani parantez içinde ne diyorum? Çeker. Tamam mı? Peki sıcak yerde arkadaşlar nem fazla mıdır?
Evet.
Nem fazlaysa hava olayı fazladır.
Fazla.
Geldim. Bakın arkadaşlar alçak basınç alanının özellikleri.
Tam tersi.
O da diğerinin tam tersi.
Evet. Gördük mü arkadaşlar? Hava olayı fazla, gökyüzü bulutlu, yükseltici hava hareketli görüyor. Hava yoğunluğu az, çevreden merkeze doğru. Hepsini öğrenmiş miyiz?
Evet.
İşte arkadaşlar ezberle öğrenme arasındaki fark bu. Ezberlerseniz karıştırırsınız. Ama öğrenirseniz mantığını öğrendiğiniz için asla unutmazsınız. Soğuğa geçelim arkadaşlar.
Soğuk da sıcağın tam tersi hocam.
Evet. Sıcağın tam tersi arkadaşlar. Soğuksa yoğunluk fazla, yoğunluk fazlaysa
Alçaltıcı
alçaltıcı hava hareketi süpersin. Alçaltıcı hava hareketleri yüksek basınç. O zaman rüzgar iter, yani merkezden nereye doğru?
İter.
Dışarı doğru. Nem, hava olayı. İşte bitti arkadaşlar. Ezber yapmamıza gerek var mı? Öğrendik mi? Süper.